Seyit Soydan'ın Ceviz Ağacının Altında kitabının dönüş bölümünden Kulübe Öyküsü. Bundan sonra benim cennetim de cehennemim de burasıydı. Yeniden yola koyulduğumda epeyce dinlenmiştim. Kulübeye varmadan önce iki kez daha mola vermiştim. Sonuncu molam ormana çok yakın bir üzüm bağının kıyısında bir pınar gözesiydi. Pınarın çevresi yemyeşil ve sık sarmaşık dallarıyla kapanmıştı. Su ince bir borudan toprağa akıyor, oradan yolun altından geçerek karşı kıyıdaki tarlalara kavuşuyordu. Sıcağın alnında bu soğuk su çok iyi gelmişti. Yüzümü gözümü, ak saçlarımı soğuk suyla bir güzel ıslatıp yıkadım. Ferahlamıştım. Uzaktan ormanın kıyısındaki kulübeyi görmüştüm. Elimde kocaman bir anahtar. İstediğin kadar kalabilirsin demişti arkadaşım. Orayı biz unuttuk neredeyse. Eskiden babam rahmetli kalıyor, bağa bostana bakıyor, ava çıkıyordu. O göçünce o kulübede öylece kaldı. Kendimi ömrünün son günlerinde evini terk edip yolda ölen yaşlı Tolstoy'a benzetiyordum. Burada yaşadığımı ve öldüğümü kimse bilmeyecekti. Kocaman demir anahtar tahta kapıdaki kilitle dönmekte oldukça zorlandı. Pas tutmuştu anlaşılan. Bir viraneye, ot yığınına dönmüş bahçedeki tek canlı dut ağacıydı. Yerler olgunlaşmış ve toprakta çürümeye yüz tutmuş beyaz dutlarla doluydu. Ağacın sık dallarına baktığımda daha epeyce dut dökülmemiş beni bekliyordu. Geçim derdi diye çırpındığımız, geride bıraktığım hayatımı düşündüm. Dut, harnup ağacı, üzüm bağları ve köyün sahile bakan kısmında görünen onlarca serada bulunan salkım domatesler, sebzeler. Doğanın nimetlerinden faydalanmak bu olmalıydı. Hayata doyamadan gidivermek, geç de olsa bu güzellikleri görmek, o çılgınca kararı vermesem demek kısmet olmayacaktı. Elimin uzandığı dallardan birkaç dut alıp emerek dişliyorum. Oldukça lezzetli. Yeni bir kuvvetle yeniden yükleniyorum anahtara, bütün gücümle tahta kapıyı sarsarak çeviriyorum. Eski kapı daha fazla dayanmıyor zorlamaya. Gıcırtıyla açılıyor. Temeli ve tabanı yığma taşlarla örülmüş ahşap bir kulübe bu. Büyükçe bir bungalov. İçerisi küf ve rutubet kokuyor. Kapının açılmasıyla birkaç tarla faresinin ayaklarımın altından hızla kaçması bir oluyor. İrkiliyorum. Tüylerim diken diken ama alışmalıyım. Belki yılan ya da başka canlılar da vardır burada. Buranın gerçek sahipleri onlar ne de olsa. Pencerelere örtülen kahverengi bez perdeler yer yer yırtılmış, parçalanmış. İki kanatlı bir penceresi var kulübenin. Pencere camlarından birisinin alttan kırık olduğunu fark ediyorum. Rüzgarda kırılmış olmalı.
Kırık camı değiştirmeliyim. Şimdilik bir bez kapatırım, olur biter. Camları açıp içeriği havalandırıyorum. Sağlam kalaslarla yapılıp tahtalarla kapatılmış tavan ve duvarlar örümcek ağlarıyla dolu. Hamam böcekleri ve kara fatmalar ortalıkta cirit atıyor. Yeniden dışarı çıkıp dut ağacının gölgesinde dinleniyorum. Kulübe iyice havalanmalı. İçerideki eşyaların tamamını bahçeye çıkartmalıyım diye düşünüyorum. Belki bu gece bahçede yatarım. İçeriden eski divan örtülerinden bir bez alıp otların üzerine seriyorum. Toprağa uzanınca ne kadar yorgun olduğumu anlıyorum. Bir süre sonra derin bir uykuya dalıyorum. Uyandığımda güneşin dağın arkasından kızıllaşarak batmakta olduğunu görüyorum. Ortalık aydınlık hala ama karanlık basmadan eşyaları çıkarıp havalandırmalıyım diye düşünüyorum. Sonra içime bir tembellik çöküyor. Yorgun savaşçı diyorum kendime. Günler çuvala girmedi ya, bunca yıl acele ettin de ne oldu? Bu kez kulübenin köşesindeki tahta masa dikkatimi çekiyor. Üstünde beyaz peynir ve zeytin çekirdekleri duruyor. Peynir bozulmuş ama en fazla bir haftalık olmalı. Ekmek parçası da henüz tam küflenmemiş. Cafer arada buraya kaçamak yapmaya geliyor belki de. Odanın içinde eski bir model koltuk takımı ve yatak olarak kullanılan bir çekyat bulunuyor. Sırt çantamı ve bakkaldan aldığım yiyecekleri tahta masanın üzerine bırakıp koltuğa çöküyorum. Yorgundum, mutsuzdum. 1000 yıl yaşamış kadar geçmiş yılların ağırlığını taşıyordum. Sorumluluk hamallığı yaptığım yıllar bedenimde onulmaz yaralar açmıştı. Tükenmiştim. Artık yolun sonuna geldiğimi biliyordum. Kalbimin iyice zorlanmasıyla gittiğim doktor tahlil sonuçlarını incelerken gerçeği bütün çıplaklığıyla yüzüme söylemişti. Böyle bir durumda ne yapar insan? Elim kolum bağlı, çaresizdim. Karım, hala bakmakla yükümlü olduğum çocuklarım, sorumluluklarım ve sonu belli bir ömrüm vardı. İlk kez ölüm gerçeğiyle yüz yüze geliyordum. Yanımızda yöremizde dolanıp duran ölüm, gittiğim cenaze törenleri hiç etkilememişti hayatımı. Bir gün sıranın bana da geleceğini biliyordum ama o gün hep çok uzaklardaydı sanki. Duvara çarpınca, canı acıyınca ayıkıyor insan. Peki ben neyin peşinden gidecektim artık? Ölümü anlamlı kılacak neyim kalmıştı? Yorgunluk ya da yolunu şaşırmak değil de aniden karşıma çıkan. Sık ormanın içinde bir duvar ve yol bitti komutanım. Istranca ormanlarının derinliklerinde çıkmaz bir yolun adıydı bu. Ne çalacak bir kapım, ne gidecek bir mekanım vardı.
Ömrümün kalan günlerini burada huzur içinde geçirmeyi düşünüyordum. Dağdan esen rüzgarlar yüreğimi ferahlatacaktı artık. Ormandan gelen kuş sesleri, envai çeşit bitki ve hayvan türlerini tanıyacaktım. Cılga yollardan yürüyerek köye inecek, kahvede boş boş oturanları uzaktan selamlayacak, bağların ve seraların arasından ırmak boyuna ve oradan uçsuz bucaksız sahiliyle denize kavuşacaktım. 20 yıl önce bir kez geldiğim ve doğasına aşık olduğum bu saklı cennet son sığınağım olacaktı. Ayaklarımı ırmağın soğuk sularına batırarak kayaların üzerinden nazlı bir gelin saçı gibi aşağı ırmağa dökülen şelaleyi seyredecektim. Günlerim orman içlerine uzun yürüyüşler yapmakla, o ana kadar tanımaya fırsat bulamadığım doğayı, toprağı, bitkileri ve onların mucizevi şifalarını araştırmakla geçecekti. Her gün ıssız bir koy, ayak basılmamış bir kanyon, ulaşılamamış bir kaya parçası arayacak, dağ keçileri ve antika arayıcılarıyla arkadaş olacak, uyku tulumuma sarılarak kayalarda sabahlayacaktım. Kulübe benim dönüp geleceğim yuvam olsa da azığımı heybeme yükleyip zamanımın çoğunu deniz kıyısında dalgaların sesini, martıların çığlıklarını, göğün mavi duruluğunu ve gecenin vahşi karanlığını, karanlığın içinden bir ışık seli halinde geçen gemileri ve ağlarını denize atmış bekleyen balıkçı teknelerini seyrederek geçirecektim. Bu hayaller içinde yeniden uykuya daldığımda vakit gece yarısına yaklaşıyordu. Yolda atıştırdığım birkaç keçi boynuzu ve dut taneleri bana açlığı unutturmuş gibiydi. Önce dinlenmeliydim. Kulübedeki çekyatın üstündeki örtüyü kaldırarak boylu boyunca uzandım. Dışarıda hava serinlemişti. Dağ tarafından gelen bir yel esintisi perdeleri havalandırıyordu. En kısa zamanda bu kırık camı yapmalıyım diye düşünürken derin bir uykuya dalmışım. Gece yarısı duyduğum korkunç bir sesle yatağımdan fırladım. Ses yakınlardan geliyordu. Gecenin sessizliğinde perde perde yankılanıyordu ses. Vahşi bir hayvanın çığlığına, ölmek üzere olan bir insanın canhıraş feryadına ya da bir kurdun ulumasına benziyordu. Geceyi parçalayan ses beni olduğum yere mıhlamış, korkudan titrememe neden olmuştu. Ne olabilirdi? Doğrusunu söylemek gerekirse iyice korkmuştum ve değil dışarı çıkmak, yataktan çıkıp kolumu kıpırdatacak dermanım kalmamıştı. Ses daha çok yaralı bir insanın haykırışına benziyordu. Yardım isteyen, çaresiz ama genç olduğu sesinin gürlüğünden belli. Beni olduğum yerde çivileyen ses yavaş yavaş gücünü yitirmeye başladı ve bir süre sonra da temelli kesildi. Uykum kaçmıştı. Olasılıklar üzerinde kafa patlatıyordum. Ya düşmanlarının vurduğu bir adam buraya kadar gelmiş ve son nefesini vermişti ya da vahşi hayvanların parçaladığı, bir yılanın zehirlediği adam dünyaya ölmek istemediğini haykırıyordu. Ben de zavallı bir çabayla ölüme meydan okumaya çalışmıyor muydum? Ses iyice kesildikten sonra kapıyı açıp bir süre bahçeyi dinledim.
Dışarıda uğuldayan rüzgar dışında cümle canlılar uykuya yatmış gibi sessizdi. Yalnızca uzaktan ateş böceklerinin ışıkları ve uğursuz yarasaların kanat çırpışları duyuluyordu. Gece yarısı. Kapıyı kapatıp derin bir uykuya dalmıştım. Dışarıda bahçede yabani otların arasından duyduğum bir ayak sesiyle uykumdan sıçradım. Tüylerim yeniden diken diken olmuştu. Ormandan gelen yabani bir hayvan olabilir diye düşündüm ilkin. Dışarıda zifiri bir karanlık vardı. Dışarıya kaçan farelerin gürültüsü de olabilirdi. Fakat otların yeniden hışırdaması ve kulübeye doğru yaklaşan ayak sesleri yaklaşan bir tehlikenin habercisi gibiydi. Yattığım yere iyice büzüldüğümü hissettim. Bu kez yaklaşan Azrail olmasın diye düşündüm. Beni kimselerin bilmediği bu dağ başında ve arkadaşım dışında buraya geldiğimi bir Allah'ın kulu bilmezken beni diri diri kesseler kimin ne zaman haberi olurdu kim bilir. Yaklaşan gölge emin adımlarla kulübeye yaklaştı ve kırık camdan içeri elini uzatarak pencereyi içeriden açtı. Koca bir gövdenin pencereden içeriye süzüldüğünü gördüğümde nutkum tutulmuştu. Sesim soluğum çıkmıyordu. Bir hırsız olmalıydı ama bu virane kulübede onun işine yarayacak ne olabilirdi? İri yapılı, uzun boylu bir adamdı pencereden içeri giren. Elinden çıkardığı feneri masaya tuttuğunda gördüğü yiyecekler ve sırt çantama anlamsızca bakıyordu. Feneri bana doğrultmadan yattığım yerden en sakin halimle seslendim. "Kimsiniz? Ne arıyorsunuz burada?" "Asıl sen kimsin?" diye sordu yabancı. "Kulübemde ne arıyorsun?" "Nereden senin kulüben oluyormuş?" diye sordum ayağa kalkıp. Yüzüme tuttuğu fenerden onun oldukça iri yapılı, kalıplı bir adam olduğunu görüyordum. Efelenmesine efelenecektim ama bu girişimden zararlı çıkacağımı anladığım için sustum. "Kusura bakma babalık," diye alttan aldı bu kez davetsiz konuk. "Bu kulübe yıllardır sahipsizdir. Çoğunlukla kendi tarlamda çalışır, orada çadırımda huzursuz olursam bazı akşamları burada uyumaya gelirim." Saçı sakalı birbirine karışmış, hırpani kılıklı genç bir adamdı karşımdaki. Düzgün konuşmasına bakılırsa okumuş, yazmış birine benziyordu. Fakat iri yarı yapısı onun bir avcı ya da tebdil gezen bir polis olabileceğini düşündürüyordu. "Buralarda bir mum olacaktı," diye mutfak tarafındaki dolaptan bir mum çıkarıp yaktı. Şimdi daha iyi görebiliyordum. Kırmızı yanaklı, ablak suratlı, gürbüz bir yörük genciydi karşımda duran. Alnındaki çizgiler ve saçlarındaki aklar yolun yarısına gelmekte olduğunu gösteriyordu. Şimdi o masanın yanındaki tahta iskemlede ben de çekyatın üzerinde oturuyorduk. Ben kısaca kendimi tanıttım. Arkadaşımı çocukluğundan, babasını kulübede oturduğu günlerden tanıyordu. Bana deli yüzbaşı derler dedi. Adım Süleyman.
Karısı evi terk ettikten sonra kapalı mekanlarda yaşayamadığından babasının bu tarlasına yerleşmiş. Derme çatma bir çadırı varmış. Çoğunlukla açık arazide uyuyormuş. Nöbet sonraları buraya geliyormuş. Burada huzur içinde uyuyor, kötü rüyalar görmüyormuş. Sevinmeli mi yoksa üzülmeli miydim bilemiyordum. Artık bu dağ başında yalnız değildim. Deli de olsa bir komşum vardı. Uykumu parçalayan sesi duydum. Sakın ola birini öldürüp buraya saklanmaya gelmiş olmasın bu deli diye düşündüm. Öyle birine benzemiyordu. Ama yine de merakımı yenemeyip sordum. Buraya gelmeden yolda hiç ses duydun mu? Hayır, dedi. Duymadım. Ne sesiydi? Daha çok bir insan çığlığına benziyordu, dedim. Duymadım, dedi. Ama biraz önce çadırımda yatarken o korkunç karabasanlardan birisini gördüm. Rüyamda ben bağırmış olabilirim. Karım da söylerdi, inanmazdım. Kanter içinde uyanırdım yataktan. Dayanamadı. Kaçıp gitti zaten zavallı. Sen kafayı yemişsin diyordu bana. Oysa ben kimsenin etlisine, sütlüsüne karışmayan, emir neyse onu uygulayan sıradan bir askerdim. O kadar. Fakat şimdi ne evim, ne ocağım var. Bir tek babadan kalma bir tarlamız var. Çadırım var. Orada yatıp kalkıyorum. Ha bir de tapu gibi bir kafa kağıdım var. Deli raporum. Ordudan ihraç edildim. Bazı geceler sara gibi nöbetlere yakalanmasam bu dağ başı bana iyi geliyor. Gündüzleri durmadan çalışıyorum. Kıraç tarlada taşını çıkarmadığım yer kalmadı. Kanter içinde çalışarak unutmaya çalışıyorum. Toprak, toprağın gözünü seveyim. O olmasa kime anlatırdım derdimi? Kim dinlerdi beni? Yıllar var ki gece gündüz çalışıyorum. Ormandan avlanıyorum. Bazen köye inerim, seralara girerim. Köyün yerlisi olduğum için herkes bir torbaya yiyecek koyar verir. Emekli aylığımı anama bıraktım. Ayakları felçli. Küçük kardeşimle kalıyor, gelin bakıyor. Ara sıra kardeşim yiyecek getirip bırakır gider. Günlerim yaşadıklarımı unutmaya çalışmakla geçiyor. Onları bir kafamdan silip karışabilirdim. Ben nereye gitsem yaşadıklarım peşimi bırakmıyor. Unutabilsem ben de insan içine çıkabilirim belki. Aylarca hastanede yattıktan sonra evime geldiğimde o yatak nasıl diken olup bedenime batıyordu anlatamam. Nasıl acılar içinde sıçrayıp sıçrayıp uyanıyorum. Karım bir gece yatakta boğazına sarıldığımı söyleyince gitmesine ses çıkaramadım. Uzun süre boğuşmuş benimle. Yatağın altında duran beylik tabancamla kafama vurup yaralamasa kendime geleceğim yokmuş. Acı içinde uyanmış ve karımın şaşkınlıktan fırlamış bana deli gibi bakan gözleriyle karşılaşmıştım. Elim boğazındaydı ve ben ne yaptığımı bilmiyordum.
Rüyamda dağ başındaydım. Rüyamda uykudaydım. Tavşan uykusunda, pusuda. Aniden dev bir yılan dolanmış, bedenimi kıskacına almıştı. Beni santim santim boğuyor, nefessiz bırakıyordu. Göz gözeydik. Şahmaran bakışlı bir yılandı. Çatal dilini çıkarmıştı, ılık nefesinin, dilinin yüzümü yalayan ıslaklığını hissediyordum. Birazdan bütün zehrini boynuma akıtacaktı. Ellerimi istençsizce boynuna uzatmış, ona engel olmaya çalışıyordum. Fakat ne kadar uğraşırsam uğraşayım yine de soluksuz kalıyordum. Ölümün sıcak nefesini hissediyordum. Yılan genç, uzun saçlı, yeşil gözlü bir kıza dönüşüyordu. Göz gözeydik. Karımın öfkeden deliye dönmüş bakışları, ağlıyordum. Çaresizdim. Neyi açıklayabilirdim? Kız elindeki hançeri mideme saplıyordu. İçimde bir rahatlama. Ellerim öksüz bir çocuk gibi boşlukta sallanıyor. Bana yardım etmesi, beni anlayabilmesi imkansızdı. Sustum. Beni seviyordu. Biliyordum. Ben de ona aşıktım. Onun için deli oluyordum. O da bunu biliyordu. Fakat ona ne söyleyebilirdim ki? Haksızdım. Sabaha kadar öfkesini kustu bana. Ağlıyordum. Bana vursun, canımı acıtsın, yaksın istiyordum. Çare değildi. Ona hangi derdimi anlatabilir, hangi kederimi paylaşabilirdim? Nazlı büyütülmüştü. Oysa ben bir çoban çocuğuydum. Dağı ve ormanları bilirdim. Öfkelendiğimde elimde olmadan ona kıyıyor, sonra da üzüntümden oturup ağlıyordum. Nazlı çiçeğimdi benim, gülümdü. Onu incitmeyi hiç istemezdim. Günlerce süren takiplerden dönerdik. Yorgun, bitkin, uykusuz, içimde binlerce öfke biriktirirdim. Dönünce canım rakı çekerdi. Yaşadıklarımı unutmak için içerdim. Rakıyı içtikçe beynimdeki karıncalanma azalır, ferahlardım. Bu kez o başlardı beynimi yemeye. Beynimin ta içine kadar girer, oyardı. Neler kurmazdı kafasında. Günlerdir yüzümü görmezmiş de, insan yüzüne hasretmiş de, başka kadınlarla yatıp kalkıyormuşum da, neden hep susuyormuşum, konuşmuyormuşum da. O geceden sonra evi temelli terk etti zaten. Neden diyorum onun gözlerinden toprağa dökülen gözyaşlarına bakarak. Neden karınla hiç konuşmadın? Birden toprağa dökülen kan damlalarına ilişiyor gözüm. İrkiliyorum. Gözlerim genç adamın parmak uçları arasında parçalanmış cam kırıklarına takılıyor. Onu dinlerken küçük tüpte çay demlemiştim. Avucunda tuttuğu ince belli cam bardak paramparçaydı. O oldukça sakindi. Benim gözlerimdeki korkuyu fark etmiş olacak ki, "Önemli değil amca," diyor. "Ben şimdi hallederim." Avuç içindeki cam kırıklarını büyük bir soğukkanlılıkla birer birer çıkartıyor. Kan yere damlamaya devam ediyor. Cebinden beyaz bir mendil çıkartıp avucunda biriken kanı temizliyor. Çantamdan çıkarttığım küçük bir el havlusunu uzatmayı akıl ediyorum nice sonra.
Elini sarıyor. Özür dilerim amca, diyor yeniden. Bazen konuşurken kendime hakim olamıyorum. Uzun süredir böyle çok konuşmamıştım. Küçük tüplü ocakta kaynamakta olan demlikten yeni bir çay doldurup uzatıyorum. Minnetle bakıyor bana. Dışarıda gün ağarmaya başlamıştı.